Evet arkadaşlar, Gaye Belis'e sürpriz hediyeler aldık.
Evet, merhaba arkadaşlar diyorum ben.
Evet merhaba arkadaşlar. Üstündeki baykuş kızı da Gaye Belis'e doğum günü için aldık. Değil mi Gaye?
Evet.
Evet, kanatları da var bakın. Erken doğum günü sürprizi yaptım Gaye.
Bakın.
Evet, baykuş kızın simgesi değil mi Gaye? Maskesine bakalım. Dur, hediyelerini açmak için sabırsızlanıyorsun biliyorum. Maskesine de bakalım. Maskesi pek şey değil ya, değil mi? Keçiden yapmışlar. Bir tane daha maskesi vardı Gaye'nin. Onu takarız olmazsa değil mi Gaye?
Hemen ben şundan başlayayım.
Evet, Gaye hediyelerini açmak istiyor arkadaşlar.
Ne acaba?
Evet, böyle hediyeleri aldık. Erken doğum günü sürprizleri Gaye'ye.
Ben bunu sanki biliyorum.
Bayram sürprizi, doğum günü sürprizi olmuş oldu.
Wow, maç.
Maç mı? Beğendin mi?
Ha, çok sevdim.
Evet, Gaye'nin istediği maç. Evet Gaye, baykuş kızın şu gözlüğünü çıkaralım mı? İster misin? Şöyle rahatça. Hoppa. Ha, şöyle rahatça bak, tamam mı?
Keşke önce de arkasından başlasaydım. Rahatça anlardım.
<laughs> Evet, sen oraya koy bakalım, ben senin yanına geçeyim.
Bakın arkadaşlar.
Sen kağıtları itekle anneciğim. Öbür tarafa. Şu koltuğa koy olmazsa aşkım şurada. Heh, oraya koy, tamam. Evet arkadaşlar, bakalım maçımız nasılmış. Oynayalım bir kerecik. Sonra da öbür kutularımızı açalım.
Sen kırmızı. Dur. Topu alalım şuradan.
Evet, Gaye mavi mi oldun? Aa, gol girmedi evet. Ben de kırmızıyım şöyle.
O dönüyor anne.
Evet, dönüyormuş.
İstersen dönüyor.
Yamulmuş birazcık.
Mavi bravo.
Evet, ben de kalemi koruyayım.
Adamı koruyun diyeceğim.
Kalemi koruyorum. Hadi.
Atamıyorum ki. Hayır.
Ay, hemen döndürelim şöyle.
Bu kapatmana gerekli. Böyle kapatabiliyorsun.
Şöyle kapatabiliyor muyum? Kırmızı bendim değil mi? Buradan başlatayım. Gol! Ben de gol attım.
1-1. Oyun bitti.
Evet. Oyun bitti arkadaşlar.
Harika.
Evet.
Sıra bunda.
Futbol oyunumuz öyle. Bak. Evet, sıra ondaymış oyuncağımızın. Bakalım ne çıkacak içinden.
Durun. Ben bunu bildim. Bakın.
Neymiş?
Bakın satranç.
Satranç. Gaye Belis'in çok istediği satranç oyunu değil mi Gaye?
Oradan anladım. Evet.
Evet, Gaye Belis satranç oyununu çok seviyor.
Benim bundan hiç yoktu biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet, küçüğü vardı Gaye ama taşlarını kaybetmişti. Ben de büyüğünü aldım değil mi Gaye? Evet, büyüğünün taşlarını kaybetmeyiz.
Aa bakın arkasında da ne yapacağını gösteriyor bak.
Hı. Evet, nasıl oynandığını falan gösteriyordur değil mi?
Sen zaten bilmiyorsun zaten.
Evet. Aç bakalım.
Açayım mı?
Aç bakalım nasılmış.
Hemen şimdi oynayacak mıyız?
Yok, ben bilmiyorum satranç oynamayı. Evet arkadaşlar, böyle büyük.
Ama biz bilmiyoruz.
Tahtadan değil mi? Evet, arkasına bakalım. Arkası böyle düz.
Evet.
Evet, satrancımız da sonra babasıyla oynar değil mi Gaye? Ben bilmiyorum çünkü.
Ben sana öğrettim ama sen hala bilmiyorsun.
<laughs> Evet, öğrenemiyorum bir türlü ya. Onları da toplayalım. Evet arkadaşlar, bu patenimizi teyzemiz almıştı. Değil mi Gaye? Ama sürmedik hiç, daha kullanmadık.
Ama harika değil mi?
Evet, harika bir paten.
Hemen ben.
Evet, 4 farklı ölçü ayarı var patenimizin. Evet, Gaye diğer hediyesini açıyor. Bu kaskı, patene kask aldık ayrıyetten. Barbie'li. Ve bir de dizliklerimiz var böyle.
Bence bir tahmin edeyim mi?
Kolluklarımız. Paten için çok iyi.
Lego!
Evet, Gaye'nin çok beğendiği Lego. Çok istediği Lego.
Lego!
Evet, Gaye bana Lego al, Lego al diye tutturmuştu değil mi Gaye? Evet, böyle evli, arabalı, 2 tane bebekli Lego aldık.
Lego. En sevdiğim.
Ama arkadaşlar 6 yaş üstüymüş. Gaye Belis de 6 yaşına giriyor.
Evet.
Evet, bakalım. Üstteki kutuları aç bakalım.
Bunun içinde ne var?
Acaba neler var içinde? Aç bakalım.
Sanki bir şey var gibi ama.
Evet, Gaye onları aç bakalım. Kaç numaraya göreydi Gaye patenin? 4 ölçü ayarı varmış arkadaşlar. Paten de büyüktü birazcık. Büyüyünce de giyebilir Gaye Belis.
Hey, iki tane bağlamışsın.
Hadi aç bakalım. Evet, Gaye'nin orada çok istediği bir oyuncak var. Anne bana doğum günümde al.
Lol bebek.
Evet, lol bebek. Bakalım.
Öbüründe ne var sence?
Bakalım bir yakından. Evet. Evet, çok güzel. Onu da açsın Gaye.
Lol bebek.
O da mı lol bebek?
Bakın buradan anlarım ben. Lol.
Evet, böyle ikinci serisi bu.
Bu ikinci seviye.
Arabalı o. Bu mobilyalı değil mi?
Niye açılmıyor?
Bu birinci seviyeli.
Niye açılmadı anne?
Evet. Açılacak annem sonra ama şimdi değil. Şimdi sadece hediyelerimize bakalım. Bir dahaki videolarımızda bu lol bebekleri de açarız.
Ne çok güzelmiş. Çok şekerdim anneciğim.
Bir şey değil tatlım. Güle güle kullan, oyna. <laughs> Güzel güzel oyna, tamam mı? Evet, lol bebeklerimiz böyle arkadaşlar. Biri mobilyalı, biri böyle Gaye Belis kaskını denemeye çalışıyor orada. <laughs> Evet, erken doğum günü sürpriz oldu Gaye'ye.
Anne bir de dizliklerimi tak da onu bir kere süreyim arkadaşlara göstereyim.
Pateni mi? Pateni mi süreceksin bir kere?
<laughs> Arkadaşlara göstereyim.
Tamam arkadaşlar, patenimizi bir deneyelim bakalım. Evet arkadaşlar, Gaye Belis böyle sıraladı aldıklarımızı. Değil mi? Evet, patenimizi de açtık.
Önce dizliklerimi takayım.
Dizliklerin dursun anneciğim. Şimdi evin içindesin, bir şey olmaz. Evet, şöyle patenimizi bir alalım.
Ama lütfen anne bir kere.
Dur bir patenimize bir bakalım aşkım yakından. Dizliklerini şimdi uğraşırsak çok işimiz olur. Patenini bir tak bakalım, nasıl yürüyebilecek misin, tamam mı? Evet, böyle arkadaşlar şu tekerlekler ayarlanabiliyor istersek. Arka iki tekerlek şöyle. Bunu istersek böyle çıkartıp bir tekerlek bir tekerlek yapabiliyoruz. Evet, Gaye hemen ayaklarına giydi bakalım. Onları sabitleyelim. Evet arkadaşlar, Gaye Belis'i <laughs> böyle hazırladık. Değil mi Gaye? Dur dur dur, dikkatli ol. Dizlik taktık, paten giydik. Elini bana ver aşkım. Evet. Tutmadan yapabilir misin ki acaba? Git o tarafa doğru, koltuğa doğru git anneciğim. Evet, şöyle yürür gibi git annem.
Sürebiliyorum önde de.
Öyle mi?
Evet bak. Dışarıda olunca ayağım kayıyor.
Evet, dışarıda Barbie'lerini de böyle takarsın, tamam mı aşkım? Yavaş. <laughs> Yavaş, bir yerden şey al.
Ben dışarıda dizliğimi işte Vay.
<laughs> Yavaş, tamam, yeterli.
Bir de ellerimi takmak istiyorum.
Anneciğim ellerin dursun. El olanları takmadık.
Anne ellerimi çok sıkıcı.
Güzel mi? Onlarla uğraşmayalım şimdi.
Yanlış.
Evet, kaskımız da oldu böyle ayarlı alttan. Bakalım Barbie'li kask. Bu scooter'ın kaskıydı değil mi? Scooter almıştık Gaye Belis'e. <clears throat> Evet, o Barbie'li scooter'ımız da küçüldü artık. Normal scooter'ın büyüğünü almamız lazım.
Anne şunu da takar mısın?
Annem. Bakayım nasıl taktın onu. Olmamış ki o. Takamamışsın.
Boş ver.
Evet arkadaşlar, biz patenimizi deneyelim.
Anne ben. Anne.
Evet, bunları takmaya çalışalım Gaye Belis'e. Evet arkadaşlar, ellerimize böyle giydirdik. Baş parmaklarımızı çıkarttık değil mi Gaye? Evet, Gaye düşmeden <laughs> evde hareket edebiliyor şu anlık. Evet, sakın düşme, dikkatli ol.
Ama sürüyorum.
Kafanı alnını falan vurursun. Ama kafanda da kask var gerçi.
Evet, böyle böyle alışacak aşağı indiğimizde. Yavaş bir yerin acır. <laughs> Evet arkadaşlar, Gaye Belis'in erken doğum günü hediyeleri bunlardı. Evet, Gaye Belis'e doğum günü yapamayız herhalde. Bu virüsler olduğu sürece. Evet, ailemizde eğer alırsa doğum günü hediyesi sizlerle paylaşırız onları da. Bunu zaten teyzesi almıştı pateni, değil mi Gaye? Gaye, burada mısın?
Evet.
Evet. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bir de like. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.